Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yepyeni bir gün daha. Mortis'teyiz arkadaşlar. Ee, Ömer de oynuyor şu an farklı bir oyundan. Yanımda Ömer, bir şeyler söylemek ister misin?
Söyleyebileyim. Arkadaşlar bugün Murder Mystery oynayabiliriz.
Hayır, bugün oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Murder Mystery artık sıkıcı gelmeye başladı ikimize.
Ay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi on bin kupayın kanıtımız var.
Ay. Yani fight öldü.
Evet arkadaşlar, ben şu an şeyi izleyeceğim. İzle. İzliyorum arkadaşlar şu an.
Aşağı aşağı aşağı. Fight fight fight.
Ömer konuşmaya gerek yok. Vay arkadaşlar bakın. Spike öldü. Şimdi vay.
Gel buraya.
Ödül avında bir gün.
Ay ay.
Oo.
Bana giremez.
Ömer konuşmaya gerek yok. Biz zaten röportaj yapıyoruz.
Haydi.
Oo, güzel Spike vardan şey.
Al.
Şimdi o
Onlar önde, onların da dikkat dikkat.
Evet arkadaşlar. Şimdi vay vay Shelly arkadaşlar, Shelly uçuyor. Şimdi e, oha arkadaşlar bayağı iyi oynuyor takımı. Şimdi bir tane ultiyi basacak herhalde. Evet, ultiyi bastı. Evet, maç bitmek üzere arkadaşlar. otuz altı saniye kaldı bizde. Tabii Ömer'de otuz altı değil de daha fazla saniye, daha az saniye kaldı. Biz önceden izliyoruz bunları. Bu da sonradan oynuyor. Arkadaşlar kazanıyorlar. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki ve on bir ve on ve dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Kazandık. Kazandık. Evet.
Evet.
Ve yıldız oyuncu Spike.
Yıldız oyuncu Spike arkadaşlar. Neyse. Şimdi davet ediyorum bunu.
Haydi.
Ha, ben davet edemiyormuşum. Ömer sen ee, şey yap.
Tamam. Dolu diyor.
Dolu mu? Yo, ben dolu değilim. Neyse arkadaşlar gel bakalım.
Ha. Diyor.
Merhaba. Ee, ben az önce büyük kutu açtım. Ee, video çekmeyi unuttum.
En iyi o oynadığım karaktere dönüşeceğim şimdi.
Evet. Rico ile efsane oynuyor arkadaşlar. Ben ödül avı yaptım.
Tuş.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, takım oyunu yine bu. Ayda ne arası? Ses niye geldi ki anlamadım.
Artistik git.
Arkadaşlar burada ultinizi doldurabilirsiniz.
Tik. Neyse, bence de en mantıklısı bu. Savaşmak. Savaşalım hadi gel.
Zaten burası
Hop aldım. Oldu, aldım ilk şeyi. Ta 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 ta.
Ay.
Evet. Arkadaşlar biz öndeyiz beş sıfır. Burada saklanalım.
Sıfır. Evet.
Biz proyuz. Merhaba Tara. Tara. Tara gitti.
Amacım ben de gideceğim şimdi ya.
Ta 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 ta. Arkadaşlar dokuz sıfır. Ana.
Çekim kafası.
Oo. Arkadaş ayvah. Tek ben kaldım sanırım. Oh hayır. Neyse en azından öne geçemiyorlar. Ben şuralara bir yere bomba attım.
Hayır. Eyvah öne geçtim.
Öne geçemezler asla. Evet. yirmi on iki. Bom.
Ay. O ultim doldu.
Ulti doldu mu? Tamam güzel.
Ultiye basacaksın şuraya.
Şu, şunları keselim hadi arkadaş. Şurada ulti dolduralım.
Oh.
Vuramadım eyvah. Şuraya kolay bir yere atayım da şeyi.
Git lan.
Hayır.
Lan. Ay çiftçinin kafası gidiyor.
Evet Tik. Tik bayağı iyi oynuyor şu an. Tik yıldız oyuncu olabilir, ben de. Ama ben de e, her şeye ölüyorum.
Yahu öne geçecekler.
Ne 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 ne.
Lider. Çift lider. Koruyun çift lider.
Arkadaşlar kaçın.
Ee, kaçın.
Maç bitmek üzere. Hayır kaç Ömer. Ölme. Kaç. Kazandık.
Kesinlikle yıldız oyuncu.
Tik mi ben mi?
Evet.
Tik. Oh şanslı günümüzdeyiz. Tamam arkadaşlar bende kutu var. Açıyorum.
Arkadaşlar bende de var.
Arkadaşlar hemen de açacağız.
Bak.
Hiç kimse.
Ve üç elmas.
üç elmas arkadaşımıza çıktı. Bana hiçbir şey çıkmadı, siz de gördünüz. Ve arkadaşlar on bin dört yüz iki kupa oldum. Bakın iki, iki mega kutu aç, açtı dedi bu. İki tane mega kutu açtım yakınlarda. Şimdi arkadaşlar biz bu oyla kalalım. Çift hesaplaşmada oynayalım. Kanka sen sesini kısabilirsin çünkü şey geliyor. Bizim sesimiz açık. Evet arkadaşlar şimdi.
Ve aksesuarım şey geliyor.
Evet Shelly, Shelly, Shelly. Hadi. Ha bu arada arkadaşlar dört karakterim yirmi rütbe ve üstünde. Bazı.
Oo, yaklaşık gördün mü bize?
Kanka sen, sen şu ikisini al.
Tamam sen de şu o...
Ben de direkt. Ha bu arada ulti doldurmak istersen burada.
Dış dış. Dış dış. Dış dış.
Ben şu an burada ulti dolduruyorum.
Dış. Dış. Ee,
Evet arkadaşlar, şu an biz ulti, ulti dolduruyoruz. Sen de doldur burada. Biz biraz şamataya katılmayalım. Tamam, ben gidiyorum. Bu arada bir, bir gün oyunun bug'ı girmişti. Spike'la ben e, takımdık. Spike bana ulti atmıştı. Ben de yavaşlayıp canım gitmeye başlamıştı.
Yani ben
Evet Spike.
al.
Cidden ben de yavaşlamaya başladım. Buraya giden ölür.
Arhan kim patates ister?
Ben istemem. Bom.
Dış, dış, dış ve dış.
Ben de buradan Jackie'lere saldırıyorum. Jackie ve Barley yani. Bir de hiç kimseye vuramıyorum.
Ne yapayım?
Kanka sen kes onu.
Nasıl öldürmeli?
Hayır, onun yerinde Jackie de var.
Tuzak kurmuş.
Bom. Jackie ölüyor yalnız arkadaşlar. Jackie benim mayınlarıma.
Yalnız kızartmış patates yapacağız şimdi ya.
Vay vay arkadaşlar. Gel o Jackie.
Dış.
Jackie ölüyor.
Ulti zamanı kim ister?
Oo. Rico. Rico. Rico muydu? Ha, evet. Kanka ultini sakın kullanma. Ben Carl'ı keserim.
Hedef alıyorum şu an. Tamam.
Tamam. Nı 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 nı.
Abi.
Arkadaşlar Carl ikimizden de kaçamıyor.
Abi ne bu?
Alayım senin yükünü. Aa, siz mi yine? Bom. Şimdi ben kaçıyorum arkadaşlar. Kesin hesaplaşmaya biz kalacağız. Yani kalmayabiliriz de.
Ultiye basacağım ya şu.
Ö- Ömer dibine gelince bas kanka. Bom. Evet, Jackie bizim mayınlarımızı göremiyor herhalde de.
Barley. Dış.
Vay, yedi ulti kullanımı. Bir de şu Jackie'yi kesmeliyiz sanırım.
Ya ultim. Ay sakın ölme, ultimi şu Jackie'yi kullanacağım.
Öldüm. Ama boş verin arkadaşlar, en azından hesaplaşmadaydık.
Öldük tabii.
Ah, oyundan attı beni.
Öldük ona.
Neyse. Evet, bu arada boğumuzun e, şeyi yükseldi. on sekiz rütbe olduk.
Şimdi.
yirmi ol hadi. Hadi.
Hmm. Nara karla güzel kar.
Dostumuz Carl oldu. Evet, on sekiz rütbeyim arkadaşlar. on sekiz rütbe.
Ha.
Evet, Piper oynayalım.
Dur. Baltamı, baltamı, baltamı.
Pat.
Baltam, baltam.
Hadi gel çekiçli kar.
Dır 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 dır. Balta, balta.
Sonra bu maçtan sonra da şeyi bitirelim.
Bo.
Tabii vakit varsa tabii. Yani on dakika. Oo arkadaşlar oyun bug'a girdi, gördünüz mü? E, siyahlık çıktı. Alsana.
Ah. Ah.
Gidiyorum, gidiyorum. Çok rahatım. Çünkü arabadayım.
Oo, kutunun dört canı kaldı.
Çok rahatım ben. Çünkü
Dayın. Al. Yani ben kanka ben uzaktan çok vuruyorum.
ben de çok rahatım. Bak arabam var. Ve
Ben de düğün elbisesiyle geziyorum. Çok sıkıcı.
aa, yavru kedi var. Ortada bir tane.
Ne var? Oha, Brock ve Bibi var bende de.
Hadi, hadi.
Abi sen onu öldüremezsin.
Hadi.
Ben lazım. Ben lazımım.
Ya.
Kaçamadım. Ama ben öldürebilirim. Gel. Tabi uzaktan yani yakından o keser. Hmm. Neyse ben gidiyorum.
Arabam.
Hala orada mı? Ha yok değilmiş.
Benim arabam.
Haydi ya. Şu Jackie'yi kesmeliyiz bence. Ben şuradan gidiyorum. Tabi burada da değil. Burada biri. Burada. Yok, hiç kimse burada yok. Tamam.
Burada. Aa.
Burada bir...
Ya.
Aha.
Etrafım sarıldı.
Oo.
Etrafım sarıldı. Dikkat.
Tamam.
Ha, teşekkürler. Başak benim.
Dying. Arkadaşlar şunu git götürelim de bir. Benim ultim dolu. Oh.
Hayır.
Arkadaşlar ultili olan Piper hemen ki şey kazanıyor. Yani dibine girene uçuyor. Böyle yani kolay oluyor.
Ee. Ha.
Abi vuramıyoruz.
Dış.
Cidden mi vuramıyoruz?
Merak etmeyin.
Babies. Bom bom.
Merak etmeyin. Ha,
Oha arkadaşlar. Efsane oynadık bu sefer. Ha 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 ha. Ne, niye gülüyorum? Hadi bir maç daha yapalım. Ondan sonra kapatalım. Sonra zaten gidiyor.
Kar dünya dolaşırken.
Evet. Brawl Stars'ın haberlerinde Carl dünyayı dolaştırdı.
Arkadaşlar bu arada
Ha bir de benim bir de aksesuarım vardı, ben unuttum. Rico'cum bana kutu kırar mısın? Kırmadı.
aa what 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 what
Kırmadın mı sen öldüreyim daha iyi. Hmm, nerede bu? Bir, bir burada. Rico burada. Abi. Bir, kaç milyon B var ya?
what <laughs>
Arkadaşlar kaç milyon B var? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, kaç milyon B var acaba?
Dış.
Neyse ben aksesuarımı kullanayım da. Aksesuarımda bir milyon tane şey atıyorum. Vuramadım. Ah, vurdum.
Dans ediyorum, dans ediyorum.
Şurada mı? Evet arkadaşlar. Oho.
Ya tuzak kurmuşlar. Salak, salaklar.
Bay bay.
Ya beni burada bırakıp gider misin sen?
E ne yapayım Ömer? Nerede bu? Ah! No God no.
altı yük versus altı yük. Ay sen dur.
Ben dört yüklüyüm. Piu bum.
Al, alın size cek.
Gel bakalım.
Ultim bassan size ki.
Şimdi arkadaşlar şuradaki bir.
Ya abicim tekleri mi ya?
E yani abi kaç yüklüyse artık o.
Ölümcül ne? Ölümcül zehir.
Bay bay. Aa! Nereye atladım ben? Nereye atladım ben?
Ö- ölümcül zehir abicim. Dört kupa kazandım.
Nereye atladım ben arkadaşlar?
Dört kupa kazandım.
Ben bir kupa kazandım. Neyse arkadaşlar sanırım sona geldik. Ee, şöyle bakıyorum ben.
Ben karakterimi yapayım.
Vaktimiz ne kadar? Recorded'te. Bakıyoruz kaç dakika olmuş.
Şapkamı doğru düzgün yapacağım.
Aa,